Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Artık Yasemin Hanım'ı tanıyorsunuz. Yasemin Hanım'a e, biz buzla yağ kırma işlemi uyguladık, kırk plus işlemi uyguladık ve muazzam bir sıkılaşma işlemi uyguladık. E, gelin birlikte öncelikle bu işlemleri hatırlayalım. Neden bu işlemleri kendisine uygun gördük? Yasemin Hanım'ın çok güzel bir hikayesi var öncelikle. İki gebelik sonrasında asla diyet ve spora rağmen göbek bölgesindeki yağlanma problemimi çözemiyorum diyerek bize başvurmuştu. O noktada bir direnç olduğu için mutlaka biz kırk plus işlemini programına dahil etmek istedik. kırk plus kişiye özel işlem uygular. Kişinin hikayesi doğrultusunda vücudundaki metabolik blokajları tespit eder, kiloyu tutan blokajları açar ve adeta kişiyi kilo kaybına hazırlar, kilo kaybını hızlandırır ve kolaylaştırır. E, bu uygulama yan etkisi yoktur. Gayet konforlu bir şekilde seansımızı otuz dakika içerisinde gerçekleştiriyoruz. Ancak kırk plus bir yağ kırma işlemi değildir. Zemini hazırlarız. Kişinin kilo kaybını bu süreçte en sağlıklı şekilde gerçekleştirmesi adına yağ kırma işlemlerine ek olarak uygularız. Ardından kendisine buzla yağ kırma işlemi uyguladık. Neden buz? Çünkü buz vücudumuzun alışkın olduğu o ısıyı şoklar ve metabolizma eksi kırk derece ile karşı karşıya kalınca normal ısısına dönebilmek için çaba sarf eder, kalori yakar ve bu sayede biz aslında tespit edilen yağları dondurarak işlevsiz hale getiririz ve kırılan yağları vücut doğal yollarla metabolize ederek dışarı gönderir. Aslında o nedenle seans aralıkları bu süreçte çok önemli olacak ki kırılan yağlar vücuttan dışarı her geçen gün atıldıkça vücut incelmeye ve şekillenmeye devam eder. Ardından sıkılaşma işlemini uygun gördük kendisine. Neden? E birincisi zaten kadınlar kırk yaş üstü tüm kadınların yer çekimi denilen bir gerçekle karşı karşıya kalıyoruz ve hepimizin sıkılaşma ihtiyacı zaten mevcut. Gebelik söz konusuysa daha da ihtiyaçlı olabiliyoruz. O nedenle biz zayıflama sürecine mutlaka sıkılaşma işlemlerinden de destek aldık. Yasemin Hanım, iki haftayı geride bıraktık ve dokuz santim incelmeye ulaştık.
Evet.
Benim için en önemlisi santimler değil aslında. En önemlisi sizin o vücut dilinin her geçen gün değiştiğini görüyor olmam. Daha mutlu bir Yasemin var. Yani gerçekten aslında sadece kilo değil, o kiloların hikayesine de dokunuyoruz ya.
Evet, evet, aynen.
O çok önemli ve elektronik ölçülerimizi biz her seansta alıyoruz.
Kesinlikle.
Neden? Çünkü en önemlisi giden kiloların yağdan gitmesi. Dirençli, problemli olan bölgeyi hedefliyorsak o bölgeyi en ince detaylarına kadar takip edebilmeliyiz. Elektronik ölçüler bizim için o nedenle çok önemli. Yasemin Hanım'ın ilk gün yağ oranı yirmi yedi nokta üç iken bugün yirmi üç nokta bir.
Yani aslında sizin yaş boyunuza göre ideal yağ oranı, bakın burada ne diyor sistem? yirmi üç diyor.
yirmi üç.
Aslında biz olması gerekene şu an ulaştık.
Çok iyi. <laughs> Evet.
Bakın burada referans değerler diyor yirmi üç. O nedenle şu an işleme uygun aslında baktığımızda bir profil yok artık karşımızda. Bu bizim için çok önemli çünkü süreç çok kısaydı.
Hı hı.
Ee, kısa bir süreçte sizi hazırlamamız gerekiyor.
Evet.
Ve Yasemin Hanım'ın zaten biz ilk gün detaylarını da aldık, izleyicilerimizle e, paylaşacağız. Çok ciddi bir fark var.
Aynen. Yani dediğiniz gibi aslında kilo kaybı burada çok önemli değil. Çünkü diyetlerle hani hızlı bir şekilde kilo da kaybettiğim dönemler oldu. iki, iki kilo, üç kilo ama bu benim o bölgeme yansımamıştı.
Evet.
Aslında burada önemli olan kilo kaybı değil, yağ kaybı benim için.
Evet.
Yani beni mutlu eden kısmı o. O yüzden, e, bu veriler gerçekten mucize benim için.
Harika. Ee, ki siz kilo vermekte çok zorlanan birisiniz. Daha önce bayağı bir diyet hikayeleriniz de söz konusu ve bakın en önemlisi sağlıklı zayıflamaktan bahsettiğimiz zaman her zaman diyoruz ki yağdan vermek gerekir.
Hızlıca alıyorum. <laughs>
İç yağlanmanıza bakın, dörtken üç olmuş.
Evet.
Bu yani şöyle söyleyeyim, kısacık on beş günde ulaşabilmesi mümkün olan bir sonuç değil aslında. Ee, kırk plus'ın burada ciddi bir imzası var, ciddi bir etkisi var.
Mutlaka.
İştah kapatma anlamında da hani diyorsunuz ya diyetimi daha kolaylıkla yapabiliyorum, e artık saldırmıyorum.
Evet.
O acıkma hissi çok şiddetli olmuyor.
Aynen, kesinlikle. Yok.
Çünkü kırk plus duygusal açlık dediğimiz o haddinden fazla hani yemek isteği olur ya, o artık yok.
Hı hı.
Bakalım Yasemin Hanım'ın zayıflama süreci nasıl ilerliyor? Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.